Naltılı'dan herkese merhaba. 5 Ekim 2025 Pazar İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Açıklama kısmında Excel formatında bülten ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ayrıca Adana bültenin gelmesi istiyorsanız bu videoya 150-200 beğeni gönderin. 150 beğeni geldiğinde ben de açıklama kısmına Adana bültenini de ekleyeceğim. Desteklerinizi bekliyorum tekrardan. Dün tahmin paylaşmadığım için bugün direkt tahminlere geçeceğim. Dün neden video gelmedi? Program zayıftı. Power Song falan vardı. Çok net bir tekti zaten. Çok fazla bir analizlik size yardımcı olabileceğimi düşündüğüm bir şey olmadığı için video çekmek istemedim. Zaten bir yorgunluğum da vardı Cuma gününden. Dolayısıyla da dün video gelmedi ama bundan sonra devam edeceğiz inşallah. İstanbul'da 9 koşulu bir program var. Birinci koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim pistte mücadele edecekler. Burada küçük oynayanlar için 2 tay önereceğim. Daha geniş oynuyorsanız, garanti almak istiyorsanız 2 taydan daha bahsedeceğim. Favorim burada 7 numaralı Libya olacak. Bu safkan son koşusunda bayağı aksilikler yaşadı. Viraj üzerinde böyle bir basmak, tutmak zorunda kaldı. Rakipleri önde kaçtı gitti. Derece olarak baktığımızda da zaten 1.12.95 ve 1.13.22 gibi güzel dereceleri var. Aradan bence gayet güzel bir idman görüntüsüyle dönüyor. Vedat Abiş de üzerinde. Dolayısıyla ilk şansı 7 numaralı Libya'ya veriyorum. En ciddi rakibi 3 numaralı Son of Ancestor ilk yarışında çok gereksiz tempolarla sonlarda temposu düşerek yarışı kaybetti. Aslında yarış 1200 olsa ya da Ahmet biraz idare etse çok rahat kazanabileceği bir yarıştan ikinci olarak ayrıldı. Normalde ayağına çok çabuk bir safkan ve bu yarışında da etkili olabilir. Zaten kısrak babası Galileo bir kumaşı var. Daha gelişmekte olan bir tay bu arada. Daha da gelişirse çok daha başarılı bir tay da olabilir bu arada. Dolayısıyla bu iki tay arasında bir birincilik mücadelesi bekliyorum ben öncelikli olarak. Rahat koşu izlemek için 2 numaralı Shareholder, bir Halis Karataş görüyoruz üzerinde 91 günlük aradan iyi bir idman görüntüsüyle geliyor. Biraz mesafe istiyor tabii Pedigree'den dolayı, Vito Arpiza'dan dolayı ancak yine performansları yeterli diyebilirim. Bir rakibinin bir saniye gerisinde de olsa Halis Karataş da belki aradan iyi dönmüştür ve geliştirdiyse bu derecesini etkili olabilir. Son olarak da bir numaralı Call Me Brave yazabiliriz. Bu safkanda son koşu sentetik pistte 1.13.92. Şimdi bir saniye bir de ileri götürse yani rakiplerine yakın bir dereceye yaklaşır. Fena bir kumaşı da yok bu safkanın. Dolayısıyla 7-3 önde, 2-1 de arkalarında garantiye alabilir. İkinci koşuda şartlı 4. 4 yukarı Araplar 1200 metre çim pistte mücadele edecekler. Burada 3 safkan benim için ön planda. 1 numaralı Ak Filozof favorim. Arası olmasa net bir şekilde tek bile olabilecek bir safkan. Genel kalitesini çok beğendiğim, yüksek performanslara da sahip, ayağına çabuk güçlü bir sprint olan bir safkan. 112 günlük arada idman görüntüsü yani kenter olduğu için çok net bir şey söylemiyorum ama sağlıklı bir görüntüde. Koştuğu zaman da genelde performans ortaya koyan bir isim. Bursa'da 1.16'nın dibinde çok güzel bir derecesi var. Yine sentetik pist 19. İstanbul'da, Ankara'da 1.17 içerisinde bir derece.
Tek dezavantajı binicisi olacak. Bir de aradan nasıl döneceği soru işareti ama aradan kısa mesafeye dönüşler at kaliteli ise çok fazla sıkıntı olmayabiliyor. Dolayısıyla ben Ak Filozof'u favori olarak önereceğim. En ciddi rakibi 6 numaralı Sarafim. Yine çok yüksek performanslara sahip. Çim ve sentetikte 18 içerisinde dereceler ki hatta şurada bir tane 1.16 var. Derece olarak da oldukça iyi. En iç kulvardan Halis Karataş'la koşuyor. Yani Ak Filozof'u mu favori önersem, Sarafim'i mi favori önersem bayağı bir gittim geldim. En sonunda Ak Filozof dedim ama Sarafim de ona çok yakın ve en azından bir koşu da gördü. Dolayısıyla da oldukça şanslı olacak. Ancak aradan sonra görmüş olduğu yarışa henüz çok başarılı değil. Dolayısıyla da Ak Filozof bende favori çıktı. En ciddi 3. safkanda 7 numaralı Şan verdi. Son koşuda da gerçekten iyi bir performansla 99 performansla ayrıldı. İyi bir çıkış yakaladı ve bu koşuda da iddialı olabilir. Sentetikte 10'da 18'in dibinde güzel bir derecesi var ki son yarışındaki performans çok iyiydi. Dolayısıyla 1-6-7 arasında beklediğim bir mücadele olacak. Üçüncü koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim pistte mücadele edecekler. Burada bir safkanı banko önereceğim. 4 numaralı Jazz Runner. İlk yarışında bana göre çok iyi bir safkana geçildi. Geminas gibi. Geminas'ı aslında yine tekrardan doldurup geçebilirdi. Biraz önüne doğru geldi falan, etkilendi. Ama güzel bir kumaşı var. Güzel bir eşkali var. İdmanda da gayet sağlıklıydı. Performans olarak oldukça iyi. Akın Sözen'le de devam ediyor ki Akın Sözen'le de birlikte çalışmasını yapmış. Dolayısıyla ben 4 numaralı Jazz Runner'ın kazanmasını bekliyorum. Aslında burada derece olarak Snow Leopard çok iyi ama muhtemelen bir sıkıntısı var ki böyle bir apranti biniyor. Dolayısıyla da duyumu olan varsa, iyi durumda olduğunu duyan varsa ekleyebilir ama ben 4 numaralı Jazz Runner'ın kumaş olarak daha iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Dördüncü koşu Cerebral Palsy farkındalık koşusu. Handikap 21, 1300 sentetik pistte mücadele edecek safkanları göreceğiz. Bana göre günün en zor koşusu ve bütün safkanların şansı var. Yani gelmeyecek bir isim yok. Dolayısıyla da sadece sıralama önereceğim. 4 numaralı Tuğcu Sultan favorim. Özellikle istikrarıyla favorim olmayı hak etti. 80-90 civarı performansları var. Çim sentetik hepsinde özellikle kısa orta mesafelerde iyi yarışlar koşuyor. Çim pistte 1.24'lere, sentetiklerde 1.26'larda koştuğunu görüyoruz ki bunlar 2025'in ilk aylarında. Dolayısıyla bu belki 25'lere de yaklaşabilir. Murat Keçici ile start alacak. Tabii bir jokey dezavantajı da var. Yani hep Selim Kaya ve Akın Sözen'le yapılmış derecelerdi. Şimdi Murat Keçici ile koşacak ama ilk şansı 4 numaralı Tuğcu Sultan'a vereceğim. En ciddi rakip olarak 3 numaralı Dilan Kız özellikle kısa mesafelerde çok etkili koşuyor. Son yarışlarında 90 üstü performansları var. B'den A'dan düşmezken şurada 24 içerisinde 25 içerisinde çimde dereceler var. Sentetiği bir tık çimine göre eksik olsa da bu koşuda şanslı olabilir 3 numaralı Dilan Kız.
5 numaralı Leonidas son koşusunda çok başarılı bir performans ortaya koydu. Padokta da iyiydi. Tabii kısa ve uzun mesafelerde koşması biraz psikolojisini etkileyebilir yani. Farklı pist ve mesafelerde deneniyor yani. Biraz sıkıntı olabilir ama yine idman görüntüsü çok iyiydi ve derece olarak da 26'larda olması bu koşuda onu şanslı yapıyor ve Tolga Yıldız idaresinde 5 numaralı Leonidas'tan iyi bir yarış gelebilir. 4. sırada 8 numaralı Mesut Can var. Son koşudaki derecesiyle 4. sıraya yazdım. 1.25.79 gibi çok güzel bir derece formda. Performans olarak daha da iyisini yapabilir görüntüde Ali Kaçmaz idaresinde şanslı olacaktır. 2 numaralı Öztek Bey son koşusunda biraz tutuktu. Biraz geç kaldı. Tabi dereceleri kilosundan dolayı da biraz geriye gitti ama yine 25'leri görmesinden dolayı şanslı olabilir. 94 performans var şurada ve Akın Sözen'le start alıyor. Daha sonra önereceğim isim 6 numaralı Mavi Şafak son koşusunda 26 içerisinde bir derecesi var. Oldukça formda ve Berat Abiş'le koşacak. Yine iddialı isimlerden biri olabilir. 7 numaralı Havzalı son koşu 91 performans. Çim'de 26 içerisinde derecesi falan var. Yani zaman zaman çok etkili koşabilen bir safkan sıralama dahilinde eklenebilir. 1 numaralı Las Fatih son koşusu çok kötü. 63 kilo dezavantajı var. Ama yine de 26 içerisinde derecesi olmasından dolayı şurada bir tane 1.25'te var. Ahmet Çelik'i de üzerinde görüyoruz. İdman görüntüsünü fazla beğenemedim. Sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim ve son olarak da geride dışarıda kalan 9 numaralı Kulager. Onda da 1.26 içerisinde derece var. Gördüğünüz gibi tüm safkanlar 25 ve 26 içerisinde derecelere sıkışmış durumda. Kilo farklarından dolayı dereceler çok yakın. Performans olarak tabii ki daha iyi safkanlar var ama tabii kilo fark dereceler yakınlaştığı için bu koşuya gelmeyecek bir isim yok bence. 4, 3, 5, 8, 2, 6, 7, 1 ve 9 benim sıralamam olacak. 5. koşu şartlı 5, 3 yaşlı Arap tayları 1500 metre sentetik piste göreceğiz. Burada da 4 tay benim için ön planda. Favorim 1 numaralı Ferman Yazar. Son 3 yarışındaki yüksek performansları formuyla favorim. 1.41 içerisinde derecesi var. Murat Keçeci de son 3 yarışın ikisinde birlikteydi. İlk şansı 1 numaralı Ferman Yazar'a vereceğim. En ciddi rakibi 5 numaralı Atilla Bey. Onun da 62 ve 48 performansları var. Biraz yumuşak da olsa 1.41'lik derecesi, şurada bir tane 1.40'ı var. Çim pisti olsa bence gayet iyi performanslar. Bir kumaşı var. Biraz dış kulvardan start alıyor ama şanslı olacaktır diye düşünüyorum. 3. sırada 4 numaralı Aram Samsam son iki yarışında kazandı. Derece olarak biraz rakiplerin gerisinde olsa da formda geliyor. Ercan Çankaya ile yine şanslı olur. Son olarak da 8 numaralı Tanju Bey 1.40 içerisinde sentetikte 1.40 içerisinde onun da çimde bir derecesi var. Sentetikte de iyi performanslar ortaya koymuştu. Görkem Özçelik'le şanslı olabilir. Son koşusunda bayağı kötü koştu ama bir şans daha vermekte fayda var. Kayıpsızla beraber çalıştı ve iyi bir görüntüdeydi. Yani ona biraz kafa tutmaya çalıştı. Tabii ki kayıpsız daha üst seviye bir safkan ama Tanju Bey de bu koşuda şanslı olabilir. Dolayısıyla 1-5-4-8 benim sıralamam.
6. koşu Hatay koşusu grup 1 mücadele 1600 metre çim pistte olacak. Burada da 4 safkan hatta 5 safkan benim için şanslı. Favorim tabii ki 12 numaralı Özmen Bey. Farklı kurgularda tek de olabilir. Çünkü Selim Kaya tecrübesi var. 1.45-46'lık çok güzel bir derecesi var. Ama son koşusu biraz tutuktu. O yüzden de ben rakip önereceğim. Ama Özmen Bey idmanda yine iyi bir görüntüde. Bir rakım avantajı da var. 2 kul var. Gayet de güzel. Selim Kaya güzel bir pozisyon alırsa koşu kazanmaya yakın gözüküyor. Ama 3 yaşlarda hem sürpriz olabiliyor hem son koşuda biraz tutuk olmasından dolayı ben rakip önereceğim. Farklı bir tekim de olduğu için. Dolayısıyla en ciddi rakip 10 numaralı Kayıpsız. Son 3 yarışında gayet iyi performanslar var. 1.46.02 gibi Özmen Bey oldukça yakın bir dereceye de sahip. Gökhan Kocakay'la da devam ediyor. İdman görüntüsü gayet sağlıklı. Ama padokta biraz sıkıntılar olabiliyor. Dolayısıyla padokuna bakarsınız. 1 numaralı Ağır Oğlum son koşusu 90 performans elde etti. 1.45.91. Özmen Bey'e en yakın derecelerden birisi. Ve büyük aksilikler de yaşadı son koşularında. Dolayısıyla da şanslı olabilir diye düşünüyorum. 1 numaralı Ağır Oğlum. 4 numaralı pardon. Daha sonra Recep Safkan 2 numaralı Baymırık. Son iki yarışta 88 ve 90 performansları var. 1.46'nın dibinde derecesi var ve Halis Karataş var bu kez üzerinde. Çok daha iyi bir performans ortaya koyabilir. Tabii çok dış kulvar. Dezavantaj, yer bulma konusunda sıkıntı yaşayabilir. Son olarak da burada çok aman dikkat diyeceğim isim ki ben aman dikkat dediğimde o safkan genelde iyi koşar. 9 numaralı İlkerhan. Son koşusu yani iki yarışında kazandı. A formülüyle geliyor. 1.47.84'lük derecesi var ama son 851.68. Yani bu safkan bence derecesini ve performansını ileriye götürebilir. Tabii ki tecrübeli ve iyi rakipleri var. Daha zorlu mücadelelere girmiş rakipleri var. Ama İlkerhan da çok kumaşı olan bir safkan ve aman dikkat diyeceğim bir safkan. Büyük ihtimal geri planda kalır yani Özmen Bey'in yanında da favori gösterilmez diye düşünüyorum ama bence oldukça şanslı. 12, 10, 1, 2 ve 9 benim sıralamam. 7. koşu Sahir Kurutluoğlu koşusu grup 3. 2 yaşlı İngilizler 1400 sentetik pistte koşacaklar. 4 tay benim için ön planda. Favorim 5 numaralı Statue of Liberty. Bu safkan 1.24.75 sentetik pistte yapmış olduğu dereceyle en iyi derecelerden birine sahip. Son koşuda biraz sallandı. Çok ağır favori olmasına rağmen. Ancak yine idman görüntüsü iyi ve Halis Karataş'la devam ediyor. Kalitesini ortaya koyarsa ilk şansı hak ediyor tabii ki. En ciddi rakibi 3 numaralı Mucho Bueno. Son koşuları gayet başarılı. Çim'de 23.5 içerisinde güzel bir derecesi var. Akın Sözen'le devam ediyor. Oldukça kaliteli bir safkan. Anne kanatta çok iyi olduğunu söylemeliyim. Yani uzun vadede çok daha başarılı olabilecek bir isim. Sentetik pistte yarışları yani ortalama diyebilirim. Yani çok daha iyi olsa hani Statue of Liberty'nin önünü önerebilirdim ama Mucho Bueno yine formda ve en ciddi rakip olacak. 3. sırada 7 numaralı Tehon Melora var. Son Bursa yarışı çok iyi. 1.27 içerisinde ve Settlers Joy'lar bu sentetik pistte de iyi koşuyorlar. Şu ana kadar gördüm. Üzerinde de Gökhan Kocakaya var.
Oldukça formda geliyor. Performansını merak ediyorum ki idmanda da mükemmel bir görüntüdeydi. Dolayısıyla tehlikeli ve 6 numaralı Super Tomo yazarsak rahat edebiliriz. Çünkü bazen çok etkili gelebiliyor. Biraz sık koşuyor. Biraz değil, bayağı sık koşuyor. Vedat Abiş'e şanslı olabilir. Genel olarak derece ve performansları bu koşuya yeterli, performansı falan şanslı olacaktır. 5, 3, 7, 6 sıralamasını önereceğim. 8. koşu şartlı 5, 3 yukarı İngilizler 2000 sentetik piste koşacaklar. 5 safkan önereceğim. Favorim 8 numaralı Mr. Baybars. İdmanda evet bir ter alınmış gibi görünüyor. Yani bu safkan büyük ihtimalle tam hazır değil ama eğer hazırsa, biraz durumu iyiyse koşuda bence kalite olarak bayağı rakiplerinden farklı. Yani çimi 2 2 2 0'ın altında. Bir 116 performans falan var. Son koşusunda da bayağı bir toparlandığını gösterdi. Yani sentetik pistte de koşabilen bir safkan, dolayısıyla da ben ilk şansı 8 numaralı Mr. Baybars'a vereceğim kalitesiyle. Ahmet Çelik bindiğine göre mutlaka iyi durumda geliyordur diye düşünüyorum. En ciddi rakibi 2 numaralı Cool Star. İdman görüntüsü yine mükemmeldi. Sentetikte 2.04'ün altında bir derecesi var ki buranın en iyi derecelerinden diyebilirim. Görkem Özçelik'le devam ediyor. İkinci sırada o var. 1 numaralı Abdül uzun mesafeyi seviyor. Çimi daha iyi ama sentetikte de iyi yarışlarını gördük. 2.05'in altında derece yapmış durumda. Enes Bozdağ idaresinde Abdül de şanslı. 4 numaralı Real Trouble Ekürüsü Vermitrax'la beraber yine 2.05, 2.04'leri yapabilmiş bir safkan. Gökhan Kocakaya ve Vedat Abiş ekürlerde olduğunda görünce yazmakta fayda var. Son olarak 3 numaralı Lord son koşusu çok başarılı. 2.04.75'lik güzel bir derecesi var. Performans olarak evet biraz kalite olarak rakiplerin gerisinde gibi bir görüntü olsa da son koşudaki iyi performansı ve derecesiyle şanslı olur. 8, 2, 1, 4, 3 sıralamasını önereceğim. Son koşuya geldiğimizde handikap 17, 3 yaşlı İngilizler 1200 çim piste koşacaklar. Kilo farklarına rağmen 1 numaralı Smart Children bu rakiplerinden farklı gözüküyor. 1.10'un diplerinde, 1.10.5'larda dereceleri var. Yüksek performansları ve formu var. Tek dezavantajı aprantis olacak ama Smart Children son koşuda da büyük aksilikler yaşadı bu arada. Yani rakibi yol vermedi haklı olarak, tabii ki onda bir faul yok ama Smart Children'ın yol bulamadığından kaybetti. Yine de çok kaliteli rakiplerinin önünde olduğunu düşünüyorum ve kilo farkları çok fazla etkilemezse ki mesafe kısa ve derece olarak da kilo bu denli etkilemeyeceği gözüküyor. Ben bir numara Smart Children'ı bank olarak önereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatını bültene ekliyorum. Adana için de 150 beğeni gelirse Adana bültenini de eklerim. O yüzden de desteklerinizi bekliyorum. Herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.